Dublin'de bir ay kuralı. Yürürlükteki Dublin regülasyonu üçüncü yani Dublin üçe göre bir ay kuralı ne anlama geliyor? Nerelerde bir ay kuralı geçiyor? Bunu nasıl anlamalıyız? Başvurucuya bunun etkisi nedir? İşte bu video çalışmamızda bundan bahsedeceğim. Merhaba değerli arkadaşlar, ben Oktayozdemir. Bir çalışmamıza daha hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı paylaşmayı, beğenmeyi rica ve tavsiye ediyorum ki daha geniş kitlelere ulaşabilelim. Onlar da bu çalışmalardan istifade edebilsin. Genelde ya abi diyor senin video çalışmalarından haberimiz yok, sonradan oldu falan diyor insanlar. Halbuki paylaşılırsa dertler de azalır değil mi arkadaşlar? İnşallah çalışmalarımız faydalı oluyordur. Amacımız faydalı olmak. Özellikle Dublin çalışmalarında sıkıntıyla karşılaşırsanız mutlaka konunun uzmanı bir danışmana ya da bir avukata mutlaka başvuru yapınız arkadaşlar. Şimdi bir ay kuralı değerli arkadaşlar şöyle. İltica ettikten sonra eğer Eurodac parmak izi sisteminde parmak iziniz varsa ya da herhangi bir Schengen vizeniz varsa ya da herhangi bir Schengen ülkesinde oturumunuz varsa, yani sizin başka bir Schengen ülkeden geldiğiniz tespit edildi ise normalde sizi ilticanızı, başvurunuzu alıyorlar ama ilticanızı askıya alıyorlar. Çünkü sorumlu ülke diğer ülke. Yani Dublin'deki mantık neydi? Nasıl ki su faturasını elektrik idaresine yatıramıyorsunuz çünkü yetkili kurum su idaresi. Aynı bunun gibi de vizeyi veren, parmak izini alan ülke ilticadan sorumlu. Bizim aramızda diyor böyle bir anlaşma var. Madem parmak izini orası aldı, madem vizeyi o verdi, e ben diyor seni oraya göndereceğim. Anlaşma gereği diyor. İşte bu gönderimi, gönderme kararını aldıktan sonra bir ay içerisinde göndermesi gerekiyor. Dolayısıyla yazışmalar yapıldı. Geri kabul yapıldı. Evet ben kabul ediyorum dedi. Artık sizi bir ay içerisinde göndermesi gerekiyor. Bu gönderim işini sizi yakaladı. Polis karakoluna hava deniz karasularıyla yakalandınız. on beş gün içerisinde deport etmesi gerekiyordu. Fakat edemedi teknik problemlerden dolayı bir ay içerisinde göndermesi gerekiyor. Eğer bir ay içerisinde gönderemezse sorumluluk altı ay daha devam ediyor. Dolayısıyla altı ay içerisinde göndermesi gerekiyor. Eğer altı ay içerisinde göndermezse bu sorumluluk düşer. Artı diğer bir kural ise özellikle iltica ettiğiniz ülkenin üç ay içerisinde, yani siz İtalya'da parmak izi verdiniz ve Almanya'ya iltica ettiniz. Almanya üç ay içerisinde İtalya'ya yazması gerekir. İspanya'ya